Bir gün Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bir genç geldi. Ey Allah'ın Resulü, sana hicret yolunda ve cihat meydanında, er meydanında arkadaş olmak üzere biat etmek istiyorum dedi. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona şöyle bir soru yöneltti. Senin anne baban hayatta mı? Genç, kâle naam. Evet, annem babam hayatta. Belki lahuma, ikisi de hayatta diye cevap verdi. Bunun üzerine Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ikinci bir soruyla fetebtagî rıza Allahi Teala, sen Allah'ın rızasını kazanmak mı istiyorsun? Evet ya Resulallah deyince Allah Resulü bu gence farci ve ahsin sohbetehuma. Eğer benimle hicret yolunda muhacir olmak, er meydanında, cenk meydanında, Uhud'da, Bedir'de cihada denk bir sevap kazanmak istiyorsan dön anne babanın yanına, onlara güzel davran, onlara iyi muamele et, onların gönüllerini kırma, onların duasını al buyuruyor.